Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. on üç on dokuz Haziran haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan selamlar, sevgiler. Bakalım bu hafta akrep burçlarını neler bekliyor? Hafta başında e, dolunay etkisiyle giriyoruz haftaya. Ekstra gelirler, nafaka, prim, miras gibi konulara odaklanacağınız bir aylık döneme girmişken bu alanda belirsizlikler olabilir. Maddi anlamda önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Ailenizden maddi destekler alabilir, eşinizden veya aile bireylerinden sorumluluk bekleyebilirsiniz. Aşk hayatınız ve çocuklarla ilgili ödemeler yön kaybı sağlayabilir. İlişkiniz evliliğinizde keyifli vakit geçirebilir. Bununla birlikte sorumluluklar üzerinde konuşmalar yapabilirsiniz. Hedefleriniz ve sosyal yaşamınıza, organizasyonlara odaklanmak bu hafta kafa karışıklığı ve belirsizlikten sizi kurtarabilir. Sevgili akrepler, dolunay sizin ikinci evinizde olacak. Kazançlarınız, kaynaklarınız, sağlık, maddi manevi önceliklerinizle ilgili tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. E, dolunay tamamlanmaları getirir. E, gelirlerinizle ilgili gelişmeler olabilir. Yeni kazanç yolları bulabilirsiniz. Satürn ev, aile, emlak, taşınma konularında sağlam adımlar atmanız ve köklü değişimler için sizi destekleyecek. Neptün beşinci evinizde özellikle riskli yatırımlar ve aşk, çocuklar konusunda kafa karışıklığı ve yanılgılara da dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Temkinli olursanız maddi manevi kalıcı adımlar atabilirsiniz. Bu hafta birincil motivasyonunuz iş alanında, iş konularında mücadele etmek olacak. Akrepler özellikle sahip oldukları değerler ve maddi manevi kazançlarıyla ilgili konularda bir takım durumları veya genel durumu öngörüyor olacaklar. Bu hafta e, bu dolunay etkisiyle birlikte yaşayacağınız her neyse aşılabilir bir durum olacak. Hafta genelinde sizin için önemli bir şeyi kaybetme kaygısı yaşayacak ya da o kaygıyla hareket edecek olabilirsiniz. Hafta özelinde belki özdeğer, belki para kaybı kaygısı yaşayabileceğinizi ama bu durumun her türlü telafi edilebileceğini de belirtmek isterim. İş konularında özellikle acele edilmemesi gereken, sonu düşünülmeden hareket edilmemesi gereken bir etki söz konusu bu hafta. İşinizi ani bir kararla bırakmamanız gereken bir haftadasınız. İş hayatınızda şartlarınız iyi gitmiyor olabilir. Ancak hatta size sakin olun demekte.
Satürn şu aralar size konularınız bir sisteme, bir düzene oturtulmaya ihtiyaç duyduğundan sıkıntı çıkartıyor olabilir. Evet, ve iyileştirmelerinizi gerçekleştirdiğiniz takdirde sorununuz çözümlenecektir. Satürn retrosu etkisi altındayız aynı zamanda yirmi dört Ekim'e kadar. Satürn size problemli konularınız adına çözüm için zaman tanıyor. Hiç korkmayın. Çözümleri oluşturduğunuzda koşullarınız yoluna girecektir. Bu hafta kendinizi bitkin hissedebilirsiniz. E, bu da dolunayın etkisindendir. Kaygılanmayın, geçici. Satürn retrosu yuva, aile, ev ve özdeğer gibi konularda vurgu yapacak. Aile içinde yaşadığınız bir sorun varsa Satürn bu konularda daha radikal ve yenilikçi çözümler bulmanızı isteyecektir. Uzun süredir ev sahibi olmak istiyor veya evinizi değiştirmek istiyorsunuzdur. Bu alanda emek gösterdiyseniz Satürn ödülünü size verecektir. Merak etmeyin. Fakat böyle bir düşünceniz varsa ama harekete geçmemişseniz neler yapabilirim, nasıl hareket etmeliyim gibi sorgulamalar içerisine de girebilirsiniz. Bu ev bizim dip noktamızdır. Öz değerinizi sorgulayabilir. E, son iki yıldır yaşadıklarınızı e, süzgecinizden bir geçirin, e, bir gözden geçirin bakalım. Bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Yapacağınız sorgulamalar sizi çok büyük bir farkındalığa götürecektir. iki bin yirmi bir yılının başından beri ağırlaşmaya başlayan ailevi konularınız varsa ve yerleşim yerinize ait sorumluluk içeren detaylar konusunda e, verdiğiniz mücadeleyi gözden geçirme zamanı. Bu alanlarda verdiğiniz emeğin karşılığını e, alıyor musunuz veya doğru yönde kararlar alıp ilerleyebildiniz mi? İçsel bir sorgulama ve derinleşme zamanı diyor gökyüzü sevgili akrepler için. Plüton Kova transiti de sizin dördüncü evinizden geçecek. Dördüncü evin konularını biliyorsunuz, ev, aile konuları. Eviniz, aileniz üzerindeki psikolojik etkisine dair derin dönüşümler yaşayabilirsiniz. Bu sürede yerleşim yerinize ne kadar ait hissettiğiniz ve ailenizin sizdeki manevi değeri üzerinde sorgulamalar yaşayabilirsiniz. Derinlerde var olan kendi benliğinize ulaşabilirsiniz. Ev sahibi olmak ve yerleşim yerinizi köklü bir şekilde değiştirmekte Plüton Kova transitinde yaşayacağınız değişimlerden olacak sevgili akrepler. Satürn retrosu boyunca hayatta en çok kırıldığınız, incindiğiniz alanınız mercek altında.
Köklerinizde, bilinçaltınızda ciddi bir kazı çalışması içinden geçeceksiniz. Zaten çözümler yaratıyor ama tam manasıyla sonuçlanmalar alamıyor da olabilirsiniz. Satürn iç dünyanızda yeni bir dönemi başlatabilmeniz için size düzenlemeler fırsatı verecektir. Kimsenin bilmediği o kabuk bağlamış yaralarınızla barışın, onları kabullenin. Akrep Burcu olarak on dört Haziran'daki yay dolunayından pek etkilenmeyeceksiniz. Akışta kalın, durum sizin için e, stabil. Satürn Retrosu'ndan bahsettim. Bu konular e, sadece bu hafta için değil, yirmi dört Ekim'e kadar olan beş aylık e, süreci kapsıyor. O yüzden e, yani kararlar alabilirsiniz bu konularla ilgili. Dördüncü evinizde Satürn retro yaptığı için aile, yuva, ev konularında yeni düzenlenmeler yapacağınızın çağrısını yapıyor. Bu beş aylık süre içerisinde birçok akrep taşınmalar yaşayacak. Ev ortamınızın tamamen yenileniyor olması, yeni bir taşınmaz mülk edinebilirsiniz. Aileyle ilgili sorumluluk almanız gerekebilir. Aile içinde yeni kurallar koymak veya kurallara uymak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle babayla ilgili konularda sınanabilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi haftanın günlerine bakalım. Pazartesi ay Yay burcunda neşeli, iyimser, özgür bir yapıda olunan dolunay enerjisi de maksimum hissedilecek. Geçmişten gelen veya e, anda oluşan yaralarınız varsa sarmak için harekete geçebilirsiniz. Karşınıza sizinle benzer deneyimi yaşamış olan kişiler e, gelebilir karşınıza ve onların yaralarını sararken kendi yaralarınızı da onarabilirsiniz. Salı günü Yay burcunun yirmi üçüncü derecesinde dolunay gerçekleşiyor olacak. Yay burcu temaları hayatınızda aktif olabilir. Akademik konular, seyahatler, dünya görüşünüzü genişleten kişisel gelişim eğitimleri, global platformlar, hukuki davalar, İthalat, ihracat konuları, dünyaya açılan ticari konular gündeminizde olabilir ve tüm bu alanlarla ilgili bir yandan sorumluluklar alabilir, bir yandan da beklentilerinizin istediği gibi oluşmaması sonucu da hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Çünkü Neptün T kare açı yaptığı için e, hayal kırıklıkları Neptün'den dolayı. Dolunayda yön kaybı, kafa karışıklığı e, hakim olabilir. Detayları gözden kaçırmayın. Planlı ve programlı olmak önemli.
Çarşamba gününe bakacak olursak Ay Oğlak Burcu'nda iş hayatı disipline olmak, düzenlenmek ve hayatı yöneten bir enerjiyle güne başlayacaksınız. Duyguları hissetmekte zorlandığınız, abartılı etkiler, tepkiler vermeye de meyilli olabilirsiniz. Bütünü görmeye çalışmak ve aşırı kontrolcü olmaktan da uzak durmak sizin için durumu nötr hale getirecektir. Bilinçli ve farkındalıklı davranmak, dürtüsel etki tepki mekanizmasını yönetmek faydalı olabilir. Perşembe gününe bakarsak Güneş Satürn üçgeni, Güneş Neptün karesi meydana geliyor. Gün genelinde gerçeklerden kopmadan hareket etmek faydalı olacaktır. Bir yandan dağılma enerjisi, bir yandan sorumluluklara odaklanabilmek söz konusu olacaktır. Hangi enerjiye odaklanırsanız onu hayatınızda büyütebilirsiniz. Sorumluluklara odaklanmak, katı gerçekliğin farkına varmak, verimli olmak, düzen kurmak, bedensel sağlıkla ilgilenmek söz konusu olabilir. Bununla birlikte beklentilerin yüksek oluşu ve beraberinde gelen hayal kırıklıkları gerçeğinin de farkına varmak, e, zannettiklerinizin farklı çıkması sonucu da hayal kırıklığı getirebilir. Hayat amacınızla ilgili yön değişiklikleri ve daha somut bir yol çizmek de söz konusu olabilir. E, Perşembe günü resmi dairelerle olan işlerinizi halledebilirsiniz. Nikah için gün alabilirsiniz. E, Bunlar için uygun bir gün. Sizi bekleyen, yenileyen aşklara başlayabilir, ilişkilerinizi onarabilirsiniz, önemli görüşmelerinizi, taleplerinizi yapabilirsiniz, finansal işlerinizi halledebilirsiniz. Cuma günü ise iki buçuk gün boyunca içsel ihtiyaçlarınız, sosyalleşmek, ekip çalışmalarına katılmak, eğitimlere başlamak, teknolojik konularla ilgilenmek, akşam saatlerinde ruhsal konularla ilgilenmek için destekleniyor olacaksınız. Ayrıca Cuma günü doktor randevuları için de uygun bir gün. Akşam saatlerinde de sizi bekleyen sürpriz ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Cumartesi günü Ay Kova burcunda değiştirmeniz gereken alanları bir kez daha gösterebilir, sorumluluklarınızın farkına varabilir, hayatınızda düzene oturtmanız gereken alanlar içinde harekete geçebilirsiniz, e, spora başlayabilirsiniz. İlişkilerde duyguları ifade etmek kolay olmayabilir. Bir yanda özgürleşmek isterken bir yanda sahip olma dürtüsü çatışma yaratabilir. Dengeyi kurun ve gönülden isteklerinize odaklanmalısınız.
Aynı zamanda kendinizi geliştirmek, seyahat etmek e, size iyi gelecektir. Pazar günü de Venüs-Satürn karesi ve Venüs-Neptün altmışlığı meydana geliyor. Hayalinizdeki aşkı bulabilir. Aynı zamanda ilahi aşkın kapılarını da içinize açabilirsiniz. Giyim, kuşam, estetik, güzellik konularında hayallerinize ulaşabilirsiniz. Beklentilerden arınmalı ve daha gerçekçi olarak ilişkilerinize bakmalısınız. Hayal dünyanızda maddi konular, ilişkiler ve güzellik adına harekete geçip farklı gerçekliklerle karşılaşma ihtimaliniz de olabilir. E, ilişkilere, maddi konulara gerçeklik penceresinden bakmalısınız. Güzel, uyumlu e, akışta bir gün olacak pazar günü sizin için. Ancak gün genelinde zaman zaman hissettiklerinizi sözcüklere doğru biçimde dökemeyebilir. Kararsızlıklar da e, yaşanabilir. E, Pazar gününü daha çok sessiz, inzivada, dinlenerek veya su kenarında geçirmek sizin için e, iyi gelecektir. Ruhunuza da iyi gelecektir. Kendinizi de iyi hissedeceksinizdir. E, haftalık burç yorumlarımız buraya kadar da. Şimdi haftanın olumlamasıyla videomuzu sonlandıralım. Yeni haftanın bana şans, bolluk, bereket, sağlık ve huzurla gelmesine niyet ediyorum. Yeni haftanın bütün mucizelerini sevgiyle kabul ediyorum. Hayatın tümü bana neşe, kolaylık ve ihtişamla gelir. Evrenin daim bolluğunu sevgiyle kabul ediyorum. Ve öyle de oldu. Şükürler olsun. Rabbimin çizdiği yola sonsuz güveniyorum. Kazançlarımın ve bereketimin artmasına niyet ediyorum. Kalbimi tüm güzelliklere, mucizelere açıyorum. Niyet ettiğim ve istediğim her şey an be an gerçekleşiyor. Yeni ve güzel haberlere açığım ve öyle de oldu. Şükürler olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.